Evet arkadaşlar, bir şey söylemek isteğim, isteğim üzerine bu videoyu çekiyorum. Maalesef Batuhan Bora kaza yapmış. Ee, kavşağa geçerken yeşil ışıkta geçtiğini söyledi. Ee, bu arada arkadan gelen araç e, vurduğunu iddia etmiş. Yani e, kırmızı ışıkta e, vurduğunu iddia etti. Ondan sonra Batuhan Bora kazayların detaylarını, kazanın detaylarını e, videoda paylaştı. Ve şu son zamanlarda trafik kazaları bayağı bir oluyor, bayağı bir oluyor. Geçmişler olsun, geçmişler olsun Batuhan e, Bora'ya. Buradan geçmiş olsun dileklerinizi yolluyorsunuz. E, kazanın detaylarını tekrardan anlatıyorum arkadaşlar. E, e, yani kavşaktan geçerken bir anda so, sol kaputtan vurduğunu iddia ediyor. Ee, bir tane araç vurmuş galiba. Evet arkadaşlar. Ben de buradan size bir kısa bilgi vermek istiyorum. Ee, ne demişler? Yaşama yol ver. Ee, bazı insanlar bunu e, anlaması lazım. Yani e, Allah'tan ciddi bir şey olmamış. Ciddi bir şey olsa zaten video çekemez haline gelirdi. Yoksa e, çok şey yani yani nasıl diyeyim, çok beter bir hale getirdi. Allah korusun.
Canım.
Yani
Çilekle.
aynen öyle arkadaşlar. Ne demişler, bir daha söylüyorum. Yaşama yol ver. Evet arkadaşlar, dediğim gibi siz de eğer kaza yapmak istemiyorsanız ee, emniyet kemerlerinizi mutlaka takın. Benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.